Merhaba, Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Dolar TL 20 TL sınırına dayandı ve burada asıl konu aslında Merkez Bankası'nın kasasının artık boş olduğunu kendisinin de itiraf etmiş olması. Eksiye geçtiğini ifade edelim ve Merkez Bankası'nın kasasının boş olması ne demek onu konuşalım öncelikle. Bakın, bu en az Türkiye'nin 5 yıllık ekonomik zorluk yaşaması demektir. Ekonominin toparlanmasının zorlaşacağı süreçler demektir ve faiz artırılmadığı sürece bunun düzelmeyeceğini de bilmemiz gerekir. Belli bir noktadan sonra artık belki de geri dönüşü olamayacak sonuçlara varacağız. Şimdi biz bunları anlatıyoruz ama halkın %49'u bununla ilgilenmiyor. Neden ilgilenmediği konusu ayrı bir konudur ama 5 yıl boyunca bunun acısını çekecek olan yine de halktır, vatandaştır. Yani sonuçlarına katlanacağımız bir durumla karşı karşıyayız ve önemsemiyoruz. Bu şöyle bir durum. Karşımızdan bir tren geliyor ve biz o trene doğru yürüyoruz. Eninde sonunda çarpacak bize. Bunu da biliyoruz ama umursamıyoruz. Onun gibi bir durumla karşı karşıyayız. Ama tabii ki çözümler var mı? Var. Çözümlerin yapılması gerektiği noktada geri döneceklerini düşünüyor muyum? Evet, düşünüyorum ama bazen çok geç kalabilirsiniz. O noktadan itibaren de geri dönseniz de bir manası olmayabilir. Sonra dolar TL o kadar hızlı hareket eder ki siz onun durmasını bekleyene kadar ekonomi içerisindeki dağınıklığı toparlamanız çok zor olur olarak ifade etmek lazım. Şimdi dolar TL tarafına gelelim. Bakın 20 TL'ye geldik. Şimdi 20 TL'ye geldik ama 15 milyar dolar satmışlar bu seçim süreci boyunca. 15 milyar dolar satılmış. Sebebi ne? Seçime kadar dolar dursun diye. Peki seçimden sonra ne olacak? Yükselecek. Bunun kaçarı yok. Matematik diye bir şey var. Sonuç itibariyle 30 TL'ye yakın en az bir yükselişi gelmesi gerekir. Ondan sonraki süreçte de belki daha fazlası olacak. Çünkü bu politikayla devam ettiğimiz sürece bizim enflasyon dolar yükselişi, enflasyon dolar yükselişi sendromundan kurtulma şansımız yok. Belli bir noktada geri döneceklerdir ama dedim ya, çok geç kalınabilir. Başka videoda görüşmek üzere.